Evet.
İnşallah bugün cringe olmam.
Hepsi maskesiz. Gelenler.
Bizim takımdan herkes Türk.
Demedin mi sen orada?
Ne diyeceğim ya? Dedim kavga ederim ne?
Maçı Türkler bastı anasını satayım. Dediğim gibi geçen bölüm
Gitme ya. Siktir et ya, onların talibine gelir şey kapları oynuyor.
dediğim gibi top alacağım anasını satayım. 3 top aldım. Top en güçlü karakter. Top gerçekten top çok güçlü.
Elini alacağım.
Ne olmuş ya bana?
Kızımı boya.
Topun en güçlü.
Alsın o benim artık saç boya havlum olsun.
Hı?
O artık saç boya havlum olsun.
Hı.
Silip havlularını kullanmıyor ya.
Niye alıyorlar?
Diyor herkes geliyor, herkes
Kullanmak istemiyor.
kendi havlusunu alıyor. Umut mesaj atmış ya.
Havlularınızı getirin diye. Yani haklı niye? O havlu mesela başkasının kullandığı havluyu sen
Evet, adam yıkamıyor ki. Ya ben bir sefer getirdim yıkadım. O adam sabah kalkıyor yıkamıyor.
Anne biraz sessiz.
Özür.
Adam şeye bak ya.
aslında şimdi onu götürüp tıraş ettirebilirim ha.
Ben yarın hallederim.
Tamam.
2 saat sonra.
Sen hiç yap.
Hı?
Sen hiç şimdi aşağı inme. Ben yarın hallederim.
Tamam.
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
Kaç para yaptırdın çocuğu?
Ne yapıyoruz?
All troops deployed!
200 lira. Ya da 25 lira alıyor.
Haydi dalalım.
Umut geçen kaç lira aldı senden?
20 TL herhalde.
Tamam 20 lira ver gönder.
Hele onu şey yapma da ona lastik taktım.
Allah.
Onu ipini bağlamışlar. İp de açılmıyor, dar oluyor çünkü. Onu ayrı kenara koy, onu lastik tak.
Ay yo, çok kötü bir karakter.
Bunu mu?
Baksana nasıl bağlamış.
O kadar kötü ki öldüm.
Hani?
Ha o değil.
First blood!
O değil. Dur daha benim odasını temizleyeceğim.
Ne zaman?
Oğlum ben şuraya atıyorum.
Ne bileyim ben.
Ben dedim bu Fato'nun muydu?
Niye geriye gidiyorsun mal?
Sen ne
Bak.
Hı?
Sen ne
Kızım diğer odanı temizle, ayıptır dedim ya.
Tövbe. Öl lan.
He? O Fato'nun muydu?
Öl.
Ben artık demedim.
Öl.
Yoruldum diyorum.
Baksana ne diyor? Siz diyor, bizi güya şey yapmıyor da.
An ally has been slain. Enemy double kill.
Biliyorum kızım sana söylüyorum sen
He.
An ally has been
Yani kızım biz her zaman size beğeniyoruz.
0 kile karşı
An ally has been slain.
He.
5.
Ha bir gün dediysen ki babamla annem benim paramı elimden alıyor da ben aç susuz geziyorum, aç çalışıyorum.
Bak bizim malların hatasını söyleyeyim mi? Bizim malların hatası, bizim gerizekalıların hatası ne söyleyeyim mi?
De eyvallah ben sana o zaman cevabını vereyim. Bir gün ne sizin 5 kuruşunuzu aldık ne 5 kuruşunuzu yedik.
Herkes ayrı bir koridordan gidiyor. Bir tanesi XP koridorundan, bir tanesi ormandan, bir
Hep ben yiyorum biliyor musun?
He?
tanesi altın
Hep ben yiyorum.
He.
koridorundan.
Bugün olmuş daha annem cebimde harçlığını size veriyor.
Amına koyayım, herkes farklı yerden giderse herhalde alamayız.
Launch attack!
Herkes farklı yerden gidiyor anasını satayım.
Ben öyle gördüm onlara da öyle.
He.
Şöyle gidince oluyor anasını.
Bak çorabını tekliyorlar.
Öl lan. Öl. Öl lan. Öl.
Ben o diğer tekleri yere koyuyorum ki burada çıkınca geri götürüyorum kalkıyorum.
Öl sen. Öl sen, öl sen. Sen öl öl.
Launch attack!
Evet.
Öl sen öl. Öl sen öl. Öl sen öl. Öl. Öl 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 öl. Sen canını nasıl yeniliyorsun ya? Anasını satayım.
Hiçbir kumaşlardan bir şey kaldırma kendine. Sen bir kumaş mı diyorsun?
Gidiyorum ben.
Nasıl?
An enemy has been slain.
Yok canım. Şort var malzeme.
Yok, çok güzel lacivert şort var.
Var mı?
Oğlum o 4 level, ben niye 2
Been slain.
Geçen o pantolonları iki tane yaptık nasıl?
levelim ya?
Harika oldu.
Saçmalık ya.
Tabii nasıl güzel oldu.
Oğlum böyle bir şey
Evet.
Onları da iki üç tane yenisini alayım
var mı ya?
Aynı öyle körüklü
şort.
Lan böyle bir şey
şort yaparım.
Öyle.
olabiliyor mu?
Bu sefer de şeylerine cep koyma.
Hı, amına koyayım.
Yok altı cep koymazsan olmaz.
Sarkıtıyor, pis ediyor.
Allah'ım de. Amin.
Neyse onları lene koy ben hallederim.
Enemy has been slain.
Doğru diyor, hemen koy.
Öldü ya pezevenk.
Shut down.
Şükür.
Double kill.
İki üç tanesini siyah kağıtla keselim.
He.
Ne güzel şort olur.
Killing spree. An ally has been slain. You have been slain.
Çık.